Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün mükemmel bir top oyunu oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masa oyunu, top oyunu, toplarımız var.
Masa oyunu. Aa, düştü.
Barış, bir başlayalım, oyunu bir anlatayım.
Tamam başla anne, ne yapayım yani?
Arkadaşlar şurada benim tarafımda 5 bardak, Barış'ın tarafında 5 bardak var.
5.
Şimdi ikimiz de birbirimize sürpriz cezalar yazdık. Bardaklarımıza koyduk. Şimdi ben bu topu alacağım. Buradan atacağım. Seke seke gidip Barış'ın bardağına düşerse, düştüğü an Barış oradan benim yazdığım cezalardan birini çıkarıp uygulamak zorunda.
İçine düşecek. İçlerinde ceza var arkadaşlar.
Aynen.
Ben de 5 tane ceza yazdım.
Süpersonik cezalar var.
Benim ceza, anne benim ceza inanılmaz bu arada. Onun içinde yani yandım bu videoda.
Yani şu an birbirimizden bir haber, cezalarımızı kurbanlık gibi bekliyoruz.
Aynen. Hadi başlayalım anne.
Başlayalım. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz Barış. Kim kazanırsa.
Hazırım.
İlk bir kere yapacağız bunu. Bir kere tek hamlede.
Tamam tek abi tek.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ah be.
Neyse ben kazandım. Evet şimdi
Yani sen karar veriyorsun ama kim başlayacağına.
ben karar vereceğim de sen mi başlasan ben mi başlasam?
İstersen ben başlayayım. Ben başlamaya hazırım.
Ben başlayacağım.
Öyle mi diyorsun?
Şansımı deneyeceğim ya.
Tamam. Hadi bakalım.
Bari şu bardak, şu öndeki iki bardağı şöyle birleştirsene.
İki bardağı.
Birleştir benimki gibi.
Anne niye öyle bir şey yapıyorsun ya?
Ya düşmesi zor olur.
Tamam at. Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Şuradan itibaren attın ama.
Nereden itibaren atmam lazımdı?
Yani şuranın gerisine değmesin mi?
Ha, çizginin bu tarafından.
Tamam bunu sayalım. Bundan sonrakilerde anne şu çizginin bu tarafına değsin en azından.
O zaman şuradan vuracağız topu.
Aynen. Aynen. Bakalım ne geldi.
Tamam.
Ya bu ne ya? Zaten sen yakın attın da çizgiye.
Sen de ilk atışını yine yakından atarsın.
Ha tamam. Aynen.
Eşit olsun.
Bakalım ne geliyor. Al anne topunu.
Bir.
Arkadaşlar inşallah düzgün bir ceza gelir. Bakalım. Dans et. <laughs> Cezaya bak.
Dans et.
<laughs> Yalnız inanılmaz zor bir ceza. Hayatta yapamam.
Dans et Barış.
Hoppa Gangnam Style.
Omuzlarını titret. Omuzlarını titret.
Omuzlar titriyor muydu bu dansta?
İstediğim şeyi yapacaksın. Salla salla şöyle.
Dın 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 dın.
Mezdeki havası oyna.
Ne alaka ne?
Şöyle.
Ya biri hurra hurra ne hurra hurra. Oldu anne bence.
Başını salla.
Başımı mı sallayayım?
Evet. Titre.
<laughs> Ya nasıl titreyeyim anne?
Tüm vücudu titret. <laughs>
Oldu mu?
Oldu.
Evet bro. Şimdi sıra bende. Hazır mıyız arkadaşlar?
İnşallah atamazsın.
İyi izleyin burayı. Hop! Tek hamle.
Hemen de düştü ya.
Ya inanılmaz bir vuruş ya.
Hemen de düştü ya. Al topunu Barış.
İnanılmaz bir vuruş. Çok temiz attım ha. İşte bu. Ne geliyor?
Bakacağım. Bakacağım.
Ne?
Acı biber ye.
İşte bu. Mükemmel. Şimdi arkadaş acı biber yiyecek ya. O acılığın verdiği hisle bir daha atamaz.
Ya niye ya? Niye acı biber yiyorsun? Ben de dans edeydim.
Bitti bu iş. Anne yazdığım ceza bu işte. Sen de o iyi ceza yazsaydın. Anne bunları çıkarıyor muyuz atlanlar?
Atılanları yana koyalım.
Atlanlar yana.
Dur. Şuradan bir tane biber çıkıyor.
Anne en büyüğünden.
Hii, en büyüğünden.
En büyüğünden. Tamam ikisini birden ye işte.
İkisini birden yeme koçum. Acı biber ye diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir cin biber. Ben bunu şimdi ağzıma atıyorum.
Hepsini hepsini. Tek hamle anne.
Ay kokuyor ya.
Tamam. Oy o ne anne, damladı hep üstüne suları. Tamam güzel.
Barış, ben bunu yutamayacağım.
Anne öyle bir şey yok. Ye dedik anne. Tamam gel. Devam devam. Oyuna devam. Bunları ne yapalım?
Öpeceğim kadarım. Görürsün sen şimdi.
Allah'ım lütfen atamasın. Lan hayır ya. Arkadaşlar biz videodan önce bunu denedik.
<laughs>
Böyle başarılı değildik ya.
Vallahi videoda nazarım değmesin kendime. Başarılıyım.
Hop.
Performansımı beğendim.
Geliyor.
Ay çok şaşırtıymış bu biber ya.
İnşallah kolay bir cezadır. Ya bu ne ya? İçine buz at. Nasıl ya içime?
Şimdi ben sana buz getiririm Barış.
Nasıl? Nereye atacağım?
Sen getir.
Nereden atacağım onu söyle bari.
Aç boynunu.
Boynum değil ya, sırtıma at ya.
Oh, tamam.
Ha, ha. Anne dur. Ha, tamam. Ah. O değil, bunlar kalacak mı öyle?
Buzlar aşağı düştü bir kısmı.
Yok kaldı anne. Ha, ben bu arada soğuk duş alan adam. Hayırdır?
Ah.
Tamam. Bakın şu an tüm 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 burada.
Sırtında duruyor.
Atıyorum anne, hazır mısın? Bana işlemez arkadaşlar, dediğim gibi.
Al.
Ben buz gibi suyla duş alabilen bir insanım ya. Allah. Ah be! Ah!
<laughs> Atamadım.
İlk defa atamadım. Anne inşallah atamazsın.
Haydi güneş haydi.
Dur şöyle yapın.
Haydi güneş haydi.
Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. İşte bu. Gel. Çok iyi. Çok iyi. Al lan topunu. Hazır mıyız? Geliyor, izleyin şimdi burayı. Pampi. Ah be.
Al Barış topunu.
Lan. Lan çok kötü attım ya.
Nazarımız değdi kendi kendimize.
Yerde buz var bu arada, ayağıma batıyor. Anne yavaş. Ha. İşte bu.
Ya!
İşte bu. Arkadaşlar hazırsanız geliyor. Ah be. Çok iyi gitmişti ha.
Al topunu.
Çok iyi gitmişti.
Barış.
Ulan!
<laughs>
Ya bir şey diyeceğim. Yok artık ya.
Evet. Böyle nişancıyım arkadaşlar.
Bakalım ne?
Barış'ın iki bardağı kaldı.
İnşallah. Benim yalnız cezalar hafif anne. Ben gayet memnunum yani.
Sırtında o buzlar duruyor. Üşümedin mi sen?
Şınav çek ya, bu ne ya? En kötü olduğum zaman ha, yemin ederim.
Şuna gel.
Tamam şınav çekerim, sıkıntı yok. Kafamı camı değil. 1, dur şöyle yap.
Alanın dar.
2, 3, 4, 5.
5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ya bu adam da çok kalmış buna. Çekemiyorum ki. Ah yeter anne.
İyi tamam, belini ağrımasın şimdi.
Ah 20 tane yaptım.
Evet.
Arkadaşlar durum fena şu an.
Aynen.
2'ye 4 bunu atmam lazım artık. Oy maşallah.
Topunu iade ediyorum.
Zaten yanlış attım.
Bari şu iki bardağı şöyle arka arkaya düz koysana.
Hayır anne böyle.
Öyle mi? Tamam.
Allah'ım işte bu.
Ah yanından kaçtı.
İşte bu.
Hile yaparsan öyle olur Barış.
Ah be. Hile yapmadım. Aksine doğrusunu yaptım.
Tamam yani ben bardakları istediğim gibi koymuyorsun ya.
Of. <laughs> Çok riskliydi. Ah be!
<laughs> Bardağı devirdi, bardağı devirdi.
Ya! Bardağı devirdi ya. Tüh.
Sıra bende. Çok yüksek attım, çok yüksek attım.
İşte bu. Ah be. Lan. Hadi bakalım. İşte bu.
Barış şu bardakları bir birleştir.
Ya hayır ya. Anne oluyordu ya. Tüh be.
Şunları bir birleştir.
Buyurun. İşte bu. Çok iyi. Hadi işte bu. Birinden sekti diğerine girdi.
Ya umarım güzel bir şeydir ya.
Birinden sekti diğerine girdi.
Barış inşallah kötü bir şey yazmamışsındır. Hii, en kötüsü bence.
Ne? Ne ya?
Çiğ yumurta ye.
İşte bu.
Barış manyak mısın ya?
Allah'ım işte bu.
Ben çiğ yumurtayı hayatta yiyemem ya.
Yalnız ben bunu yazdım bile unutmuşum ha.
Nasıl yiyeceğim ben çiğ yumurtayı?
Anne yiyeceğim. Ben o kadar attım işte topu.
İçeceğim.
Hayır anne, ağzına kıracağım.
Ağzına kıramam koçum.
Tamam normal anne.
Bende o mide yok.
Anne lütfen şu yumurtanın ama hepsi bir sarısı girsin ağzına. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Diken hepsini ağzına. Yalnız ne ceza yazmışım ha. Hepsini tamam yeter. Kapat. Yut anne onu. Anne bak hiçbir zaman yutmuyorsun şu yumurtayı. Lütfen yut. Ay bana patlayacak, ne yapıyorsun? Masanın üstüne patlayacak. Anne gel, hayır. Yalnız üstüme kusacak diye çok korktum. Anne.
Ya bu ne biçim ceza ya?
Anne cidden masaya kusacak mıydın yoksa? Öyle rol mü yaptın?
Yemin ederim suratına bile gelebilir.
Yok artık.
Heh.
Hadi.
Görürsün Barış şimdi sen.
Aha çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ay çok yandan gitti ya.
Al anne. Hazır mıyız buralar? Ah!
Bana çarptı.
Senden sekip geri geliyordu.
Bana çarptı evet.
Bardağın içine geliyordu var ya. Atamazsa ben atacağım.
Bir de şunu deneyeyim ya.
Bir atamadı.
Yok onu hiç yapamam.
Buyurun.
Sağdan vuracağım yine.
Ah be! Ya!
Olmadı.
Çok yaklaşmıştım ya.
Bir şimdi görürsün.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Ah olmadı. Hı.
Geliyor arkadaşlar. Hazır mıyız? Hadi. İşte bu! Geri dönüş başladı.
Barış yakaladın ya.
Geri dönüş. Ha top.
Yakaladın vallahi beni ya.
Sen top da. Ben de kalmış.
Bu da senin topun.
İşte bu ya. İşte bu ya. Ben dedim yeneceğim ben.
Bu kolay. Bunu yerim.
Ne?
Kahveyi.
Kahve. Güzel.
Heh, kahve.
Anne bardakları bitiren mi kazanıyor yarışmayı?
Yerim.
Tamam.
Evet bardağı biten kazanıyor.
Güzel.
Şöyle arkadaşlar. Kahve şöyle.
Hepsini ama hepsini. Tamam.
Hepsini mi? Koçum.
Ben neyse tamam.
Bunu hangi baba yiğit yer?
Vallahi.
Bir kaşık.
Ben yerdim ama.
Bir kaşık yiyeceğim.
<laughs> Ben yerdim. Tamam at anne hepsini tamam.
Sen bir yerdin.
Onu atalım tamam.
Sen şundan bir...
Tamam yemem yemem at.
O, ama bunu yut ama yani. Bunu anne yok artık yani. Yeter de.
Buldum.
Üstüne de gidelim. Tamam. Bunu yut bari yani. Anne bunu, anne nereye? Bu daha kaçıp duruyor her seferinde. Ne? Anne yok öyle bir şey yok. Yumurtaya kustun, hakkını onda kullandın. Anne yumurtayı kustun, hakkını onda kullandın. <laughs> Tozlar uçuyor. Bir konuşsana anne.
Arkadaşlar, diyor.
<laughs> Maşallah. Anne süpersin. Gel tamam gel. Zaten yeneceğim ben.
Dişlerime yapıştı. Arkadaşlar şu an durum 2-2. Şu an eşit durumdayız. Ödülü söylemeyi unuttuk. Ödülümüz tamı tamına 500 TL para ödülümüz var. Kazanana.
Anne öyle bir kahve kokuyor ki.
Değil mi?
Aynen.
Ya kahve arkadaşlar, benden size tavsiye, sakın çiğ kahve yemeye kalkışmayın.
Anne ödülü buraya koy, ödülü buraya koy.
Boğulursunuz. Barış bardakları istersen yere düşürseydin.
Allah'ım lütfen, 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 lütfen.
Çok kötü attım ya.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Çok berbat attım ya.
İyi izle anne. Böyle atılır o. Aa! Ya! Ucundan gitti ya.
Topunu kovalamayacağım.
Ah. Hadi.
Görürsün Barış sen.
İşte bu.
Ay.
Hadi ya! Uf, ucundan sekti ya.
Topumu alayım. Ah.
Aa!
Bardağı devirdi.
Ya! Ama ben çok iyi atıyorum da işte. Tüh be.
Sen ucundan kaçırıyorsun. Ya benimki niye girmiyor ya?
İşte bu. Allah. Ah, olmadı bu ya. Olmadı bu.
Şöyle mi atsın?
Lan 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 lan.
Ay ucundan kaydı ya.
Girecek gibi oldu var ya anne. Hadi be. İşte bu.
Çok oldu.
Ah be.
Şu bardaklarını birleştir Barış.
Birleştirdim ana. Hayır. Hayır. İşte bu, işte bu, işte bu.
Ay.
İşte bu. Girdi, girdi, girdi.
Girdi girdi girdi.
İçinde, içinde, içinde.
Girdi ya, girdi ya, girdi. Barış kazanacak ya.
Girdi.
Üf.
Ne geldi? Bir tane daha atarsam 500 benim.
Bakacağız. İnşallah Barış insaflı bir cezadır.
Ne?
Pul biberi.
Süper.
Sen bugün beni zehirlemeye kararlısın herhalde. Niyetlisin Barış.
Anne bunu da kusma lütfen.
Şuradan ben alıyorum.
Anne yut da bari bir kaşık olsun.
Ah.
Tamam yut ama onu.
Ya ben bunu nasıl yutacağım ya?
Güzel. Ha böyle devam edelim bence. Şunu hemen koy da devam edelim. Ya çünkü kusmaya gidiyor. Sıra sende. Anne birini indir. Şey yap. Tek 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 top. Tek topa kaldım. İnşallah atamazsın bir daha ceza yemem. Hayır. Hayır. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Geliyor. Bitirdim yarışmayı. Hadi be. İşte bu. Al anne. Hadi be. Hadi be. Şunları elime alacağım ben. Heh. İşte bu.
Hadi. Olmasın işte bu kadar. Anne hazır mısın? Geliyor bu sefer. Bu sefer bitirdim bu işi. Çapraz. Hadi be olmadı. Olmasın. Olmasın. Al anne. Tamam artık bitiriyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? İşte bu. <laughs> Bak ne? Şurayı kontrol edip sizden önce yaptım bu arada.
Ne?
Hile yok.
Ağzımda rezil var.
Onu yiyeceksin, üstüne onu da yapacaksın. İşte bu ya. İşte bu ya. Çok iyiyim ya. Yalnız çok eğlenceli ha.
Mandal.
Mandal mı tak? Ya bunun arkadaşlar mandal takım videonun başında gelmesi lazımdı.
Ağzımı kırarım.
Videonun sonuna kadar öyle kalması lazımdı da işte olmadı.
Ağzımı sıkarım.
Ne?
Ağzımı sıkarım.
Yalnız çok eğlenceli ha.
Ulan bütün cezalar da bana mı gelir ya?
Yok. Ah be. Olsun zaten yani.
Mandalı ben kendim takacağım.
Ben takayım. Bir tane takayım bari.
Gel tak, gel tak.
Bir tane ben takayım. Anne oradan oradan. <laughs> Gel gel. Şuraya gel.
Nasıl olacak? Boynum zürafa boynu mu? Ay burun çok acıyor. Burun çok acıyor.
Anne gel anne gel anne.
Barış kan toplandı, kan toplandı.
Anne hiçbir şey olmaz, sakin ol.
Vallahi kan toplandı. Ay, ulan manyak gözümü çıkaracağım. Göz bebeklerime geldi.
Tamam. Alayım onu o zaman dur. Ay.
La öldü.
<laughs> Dur anne bekle. Tamam bir tane de aşağı takayım yeter. Gel. <laughs> Anne dur file benzedi.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar. Anne burnuna tak ya.
Burnum çok kötü oldu Barış. Vallahi.
Çok mu acıdı? Bir tane şuraya takayım gel o zaman.
Çok acıdı. Nereye? Dudaklarım koptu. Dudaklarım koptu.
Hah. Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza tam çıkar ha, hepsini çıkar. <laughs> Kapanış yapalım. Acı değil mi?
Çok.
Acıyor mandal.
Au.
Bir deneyeyim ben. Dur bakayım bir. Kendime deneyeceğim bir tane.
Vallahi kendini işkence yapmak isteyen burnunu ağzına burnuna mandal taksın ya.
Aa! Acıyor lan. Bayağı acıyor.
Çok öyle kötü acıdı ya. Burnum aktı ya senin yüzünden. Al Barış, ödülü hak ettin ama yani bu kadar insafsız cezalar yazacağını da bilmiyordum.
Anne hiçbir şey, mandalı bile şey yaptırmadım.
Arkadaşlar benden çıkan cezaları gördünüz.
500.
Dans et dedim. Başka ne dedim Barış?
Aynen kolay doğrusu. Ama zaten yaptıramadın ki anne bak burada duruyor ikisi.
Başka ne yaptın? 2 tane, 3 tane yaptın. Ne yaptın?
Açayım söyleyeyim onları da.
Söyle.
Cezalar söyleyeyim mi?
Ha kalanlar.
Sürpriz mi olsun? Sürpriz kalsın.
Tamam, sürpriz kalsın. Evet arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başım döndü mandallardan ya, acı yemekten. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Üf, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Böyle acılı video kapatmamıştım ya.
Ve bye bye.